Türkiye Hamas heyetini kurtarmış olabilir. Büyük bir ihtimal o saldırıdan kurtarmıştır diye düşünüyorum. İran'a yönelen F-35'lerin Nevatim Hava Üssü'nden daha Suriye'ye girerken Türk istihbaratı yakaladı, takip etti ve rotalarını belirleyip İran'a bildirdi. Bu coğrafyada F-35'leri görme teknolojisine sahip tek ülke Türkiye. Şu an Arap ülkeleri öyle değil. Ya İsrail bizi ne zaman vurabilir diye endişe ediyorlar. Bu endişeye sahip olmayan tek ülke Türkiye'dir bak. Bilmiyor değil Amerika ama Trump'a söylemiyorlar anladığımız kadarıyla. Yani Pentagon ve İsrail askeri istihbaratı işbirliği içerisinde bunu yapıyor. Günümüzde ve yakın gelecekte çelik kubbesi olmayan ülkeler işgal tehdidiyle karşı karşıya kalacaklar diye altını çize çize söylemişti. Bizim donanmamız Doğu Akdeniz'de, Karadeniz'deki Rusya donanması dahil bölgedeki donanmaların toplamından büyük lazım ama Türkiye'ye asla bak. Türkiye'ye saldırma intihar olur yani. İsrail diye bir devlet kalmaz. Yani bu haritadan silinir yani şimdi. İşte efendim şurayı vurdular da şuraya girmedik de buraya girmedik diye. Bakın bir gecede gireriz.
Sabah YouTube'dan herkese merhabalar. Bugünkü konuğum Altınbaş Üniversitesi öğretim üyesi ve ASAM Başkanı Sayın Eray Güçlüer. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Bugün sizinle İsrail'in Katar'daki saldırısını konuşacağız. Başarısız bir saldırı girişimiydi. Hamas heyetine düzenlenen bir saldırıydı. Trump'ın ateşkes çağrısı yaptığı şu süreçte düzenlenen bir saldırıydı. Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Zaten sen ilk başta gerçekten çok önemli şeyler söyledin. Bir, başarısız bir girişimdi. Evet yani Allah'tan başarısız oldu. İkincisi tam da Trump vurgusu. Şimdi önce isterseniz olaya geçmeden önce neden böyle bir saldırı yaptı İsrail bunu bakalım. Bu İsrail'in böyle bir saldırı yapmasını bir kere beklemiyordu. Kimse beklemiyordu. Yani Katar'a olması noktasında İsrail'in Katar'a yapmış olduğu, Doha'ya yapmış olduğu saldırıyı beklemiyorduk.
Katar'a olmasını özellikle.
Çünkü teamüllerin çok dışında bir olay. Sıra dışı bir olay. Ama sıra dışı olması istihbari açıdan çok böyle detaylı ya da çok ince bir zeka ürünü olmasından filan kaynaklanmıyor. Zaten başarısız bir girişim. Neden başarısız bir girişimi Katar gibi sürpriz bir ülkede yaptı? Bunun aslında cevabı geçtiğimiz hafta cumartesi akşamında gizli. Geçtiğimiz hafta cumartesi akşamı Gazze'de Zeytun Mahallesi'nde, Gazze'nin doğusundaki Zeytun Mahallesi'nde bir İsrail taburunun Kassam Tugayları tarafından birden fazla noktada bölge pususuna düşürülmesinde gizli. Bu pusuda 100'den fazla İsrail askeri öldürüldü.
Fakat şimdi 22.500 kilometre karelik bir ülkecik ve bir terörist yapı. Şimdi 100'den fazla İsrail askerinin öldürülmesi Kassam tarafından çok manipüle edilebilir, göz ardı edilebilir, soğutulabilir ya da kamuoyu gündeminden çıkarılabilir bir şey değil İsrail ordusu için. İsrail devleti için. Bir şey yapmaları gerekiyor. İki şey yaptılar. Bir, Katar'a saldırdılar. İki, Suriye'ye saldırdılar. Tamam. Yani Suriye'ye saldırdığında ne oldu? Yani baktığımızda hedeflere boş alanların vurulması, lüzumsuz yerlerin vurulması.
Evet, evet.
Ama ne oluyor? Suriye'yi vurduk. Ne oluyor? Katar'ı vurduk. Yani öyle bir algı yaratılması gerekiyor ki ölen 100 askeri İsrail halkı unutsun. Mesele bu aslında. Şimdi hakikaten oradaki hedef alınan kişiler şehit edilseydi ya da Suriye'de hakikaten böyle ciddi bir Suriye'nin harp gücüne, askeri kapasitesine, milli güç kapasitesine darbe vurulsaydı, derdim ki ya bunların niyeti aslında buradaki yapıların ortadan kaldırılması. Ama nasıl diyelim,
Kendi vatandaşını susturmak için mi?
sonucu olmayan gösteri saldırıları şeklinde sadece algı operasyonlarına yönelik yapılan bu saldırılar aslında iç kamuoyunda İsrail ordusunun canını yakan, 100'den fazla İsrail askerini etkisiz hale getiren Kassam Tugaylarının bu başarısını maskelemek, gölgelemek ve kamuoyu gündeminden çıkarmak. Yani şimdi siz bir İsrailli olun farz edin ki, yani Allah korusun tabii ki ama empati açısından diyorum.
Allah korusun. Hı hı.
Yani şu an ölen 100 asker değil, Katar'ı düşünürsünüz. Yani Katar'ı vurmuşsunuz. İran gibi acaba Katar size saldırır mı? Şimdi bakın işte Suriye'yi vurmuşsunuz. Ya Suriye'den saldırı gelir mi? Yani ölenleri bir kenara bırakıyorsunuz, canınızın derdine düşüyorsunuz. Acaba bir İran gibi bir saldırı gelir mi tekrar, ya da İran tekrar saldırır mı? Ya da
Üstelik yüz ölçümü olarak bu kadar küçük bir ülke olunca.
evet, yani şimdi mesele burada aslında Netanyahu şurada başarılı. Hakikaten olayları gizleyip başka algıyı başka noktaya çekmede oldukça başarılı bakın. Bir kere sebebi bu. Tamam mı? Bunu görmek lazım. Yani ve yine yaptıkları açıklamada 7 Ekim Savaşı'nın başladığı günden şu ana kadar ki en büyük kayıptır geçtiğimiz hafta cumartesi günkü İsrail Kara Ordusu'nun vermiş olduğu kayıp 100'den fazla.
İsrail'in de beklemediği bir operasyon bu Kassam Tugayları tarafından.
Hiç beklemiyordu. Ama söylemiştik biz. Bakın yani tutar da siz sözde Gazze'yi işgal planı filan, bakın o da bir manipülasyondu. O da bir, yani 23 aydır siz Gazze'de kontrol sağlayamamışsınız, işgal edememişsiniz.
Çağıracağınız 60 bin asker, yedek askerle falan mı orayı ele yapamazsınız dedim. Hatta yine buradaki A Haber canlı yayınında cumartesiden 2 gün önce Perşembe günü İsrail çok büyük zayiat verir demiştik. Hatta ben rakamı da söylemiştim. 40 ile 100 arası olacak demiştim. 100'ü de geçti. Yani çünkü bir bölük seviyesinde muhtemelen kayıp vereceklerini tahmin ediyorduk.
Evet.
7 Skorsky bir gecede bunları tahliye edemedi. 7 Skorsky. Bakın. Yani bu büyük, çok büyük.
O kadar güçlü bir...
Evet. Bu darbeyi işte Katar'a saldırarak, Suriye'ye saldırarak iç kamuoyundaki algıyı farklı bir noktaya çekme girişimidir bu. Yoksa baktığınız zaman vurulan yerler, düşünün 15 tane F-35 gidiyor. Yani asıl hedef alınan üst düzey yetkililer bundan kurtuluyor. Ama birkaç kişi aldığımız bilgi şehit oluyor. Onlar da alt düzeydeki insanlar, bir Katar polisi şehit oluyor. Birkaç tane de Katarlı yaralanıyor. Şimdi bu tam bir fiyasko aslında baktığınızda.
Hocam tam burayı soracağım. Katar'a bağlı kaynaklar şunu söylüyorlar. Türkiye bize yardım etti. Yani şu konuda işte F-35'ler havalandı, işte Katar'ı vuracak vesaire şeklinde istihbarat vermiş Türkiye ve Hamas yöneticileri de oradan çıkarılmış.
Yani bunun doğru olma ihtimali çok yüksek bakın. Neden çok yüksek? Şimdi İran'da da aynı benzer bir durum oldu. Çok kamuoyuna yansımadı.
Evet.
Ben buradan söyleyeyim. İran'a yönelen F-35'leri Nevatim hava üssünden daha Suriye'ye girerken Türk istihbaratı yakaladı, takip etti ve rotalarını belirleyip İran'a bildirdik. Yani İran'a da bir komşuluk olarak evet. Dikkat edin, İran Genelkurmay Başkanı vesaire de şimdi Türkiye'ye yönelik çok olumlu açıklamalar yapıyor.
Evet, zaten o dönem diplomatik ilişkilerimizde, yani İsrail'in İran'a saldırdığı dönem önceye nazaran daha iyiydi.
Daha iyi.
Yani koşulsuz şartsız yanındaydık İran'ın.
Çünkü evet. Yani şimdi burada neden bu önemli? Bakın birkaç çok önemli. Bence işin en ağırlık merkezi burası. Bundan dolayı ağırlık merkezi burası. Bu coğrafyada F-35'leri görme teknolojisine sahip tek ülke Türkiye. Mesafelerini de söyleyeyim. 600 kilometreden görebiliyoruz. 500 kilometreden de teşhis edebiliyoruz. Yani 600 kilometre mesafeden havada bir cisim olduğunu anlayabiliyoruz, görebiliyoruz. 500 kilometreden bu balon mu, drone mu, F-35 mi, F-15 mi, F-16 mı bunu anlayabiliyoruz. 400 kilometreden de eğer düşmanca bir hareket olursa 400 kilometre vurabiliyoruz. Yani bu Türkiye'nin gerçeği. Ve bu coğrafyada bunu görebilen, buna karşı önleme yapabilen tek ülke Türkiye. Şimdi o yüzden şöyle bir durum ortaya çıktı. Yani baktığımızda Katar'ı vuran başka bir yeri de vurabilir. Yani Irak'ı da vurabilir. Başka bir Arap ülkesini de vurabilir. Türkiye hariç. İran'ı da vurabilir. Bak hala İran'ın hava sahası İranlıların kontrolünde değil.
Ama burada duvar gibi dimdik bir kale şeklinde durabilen tek ülke Türkiye, çünkü bizim teknolojimiz var. Ve biz görebiliyoruz.
Sosyal medyada şimdi Türkiye'ye gözdağı vermeye çalışıyorlar.
Yani onlar geçiniz. Onlar sadece gene kendilerini rahatlatmak için birkaç tane işte sözde akademisyen bozuntusu diyebileceğim gerçeklikten uzak, sadece Mossad'ın propaganda biriminde yer alan kendilerine akademisyen vesaire sözü vermiş aparatlar doğru değil efendim onlar.
Hı hı.
Yani şimdi bir gerçeklik var. Bakın ben size açık açık söyledim, Türkiye'nin kabiliyetlerini söyledim. Gerekirse bunların hangi radar sistemleri üzerinden olduğunu da söyleyebilirim. Anlattım çünkü. Yani biliyor, adlarını da biliyorum. Merak edenler oturup takip etsinler bizi. Bunlar şaka değil. Türkiye şaka yapmıyor. Türkiye'nin elindeki harp kabiliyeti bu jeopolitik alandaki en güçlü, en yüksek harp kabiliyetidir. İsrail filan bunu aşabilecek durumda değil.
Peki Katar'ın yok muydu?
Yok.
Yani hava savunma sistemi bu kadar zengin bir ülke. Amerika en büyük üsse sahip orada. Yani Trump'ın benim haberim yoktu açıklaması.
Evet. Yani şunu söyleyeyim. Bakın burada şimdi Türkiye'nin farkı ortaya çıkıyor. Yani bu coğrafyada herkes şu an Türkiye haricinde, bak hiç hissetmiyoruz. Biz işimize gücümüze geliyoruz değil mi?
Evet, evet.
Ama şu an Arap ülkeleri öyle değil. Ya İsrail bizi ne zaman vurabilir diye endişe ediyorlar. Bu endişeye sahip olmayan tek ülke Türkiye'dir bak. Öyle bir şey yapamaz. Yapmaya kalkarsa da düşürülürler, vurulurlar. Hiç yani.
Teknolojik üstünlüğümüz sayesinde.
Ya işte o yüzden Katar'a bunu bildirilmiş olma ihtimalini ben kendi yorumum. Muhtemelen doğrudur yani. Çünkü Katar bizim kardeşimiz. Katar bizim çok önemli bir ortağımız. Tabii şimdi orada sizin sorunuza bakacak olursak, yani şimdi Katar'ın hava savunma sistemini Amerikan üssü sağlıyor. Amerikan Patriotları sağlıyor.
Kaç batarya vardı?
Onu bilemiyorum. Yani kaç batarya olduğunu ama Japonya'dan sonraki en büyük üs Katar'da.
Evet, evet. Katar'da.
Katar'da yani şimdi bildiğim kadar ondan fazla üs var orada. Hava savunma sistemleri de ABD tarafından korunuyor. Fakat şöyle bir şey var, yani baktığınızda bir ayrıntı var aslında. O ayrıntıyı ben vurgulamak isterim. Bu saldırıyı, bu alçakça saldırıyı İsrail'de kim planlıyor?
Mossad bunun saçma olduğunu söylemiş ve buna girmek istememiş.
Mossad değil. Bakın Mossad değil. Şimdi Şin Bet ve askeri istihbarat.
Şimbet. Evet. Hı hı.
Şimdi bakın bu çok önemli bir ayrıntıdır. Normalde bu tür yurt dışı suikastleri, alçakça saldırıları Mossad yapar.
Evet.
Ama niye Mossad şimdi bunu yapmıyor da İsrail ordu istihbaratı ve iç istihbaratı yapıyor.
İsrail açısından başarısız bir girişim olacağı için Mossad bunun içinde yer almak istemedi mi?
Sanmıyorum. Bildiğimiz kadarıyla Mossad ve diğer istihbarat örgütleri birden fazla, çünkü iç istihbarat, bunlar arasında ciddi bir mücadele var. Yani bu rekabet değil. Rekabet her istihbarata. Bunların arasında ciddi sorun var. Tamam. Yani Mossad'la diğer istihbarat örgütleri arasında bir sorun var. Yani bu sorunun dışarıya yansıması. Normal şartlarda şunu demişler yani. Sen bu iş senin görevin ama sen yapma kardeşim, biz yapalım. Biz yapacağız. Yani iş ayyuka çıktı. Tamam mı? Şimdi bu ayrıntıyı çoğu kimse yakalamıyor. Ben buradan ifade edeyim. Şimdi bakalım nasıl biraz. Şimdi arada şöyle bir bağlantı var. Yani Şin Bet işte iç istihbarat Hamas'ı takip ediyor. Ama Hamas görüşmek için başka bir ülkede. Bu takibi orada da sürdürüyor. Aslında bunu Mossad'ın yapması lazım. Ve Mossad'ı bypass ediyorlar. Bakın. Mossad'ı bir kenara itiyorlar. Bypass ediyorlar. Tamam, yer tespit ediliyor. Peki bu saldırıyı kim yapacak? Askeri istihbarat. Askeri istihbarat bunu nasıl yapması lazım? Şimdi baktığınızda birden fazla ülke geçiliyor. Değil mi? Yani muhtemelen nerede olduğunu bilmiyoruz ama ya Suudi Arabistan üzerinden ya da yani Ürdün Suudi Arabistan üzerinden ya da Irak Suudi Arabistan üzerinden bu uçakların gitmesi lazım. İşte burada sizin dediğiniz enteresan bir ayrıntı çıkıyor aslında ortaya. Muhtemelen tahminimiz odur ki Trump'ın bile haberi olmadan Pentagon üzerinden bu iş sağlanıyor. Yani ABD'de de çok ciddi problem var.
Evet, ayrılık var zaten.
Tamam mı? Yani bildiriyorlar ama biz bunu vurduk diye bildiriyorlar anladığımız kadarıyla. Trump'ı da kale almıyorlar yani. Trump da bypass ediliyor son dakika ve son saniye. Yani bilmiyor değil Amerika ama Trump'a söylemiyorlar anladığımız kadarıyla. Yani Pentagon ve İsrail askeri istihbaratı işbirliği içerisinde bunu yapıyor. Bunu nereden anlıyoruz? Çünkü bu ülkelerdeki hava savunma bataryaları aktif olmuyor. Tamam. Bunu aktivasyon, bunu pasif hale getiren de Pentagon yapabilir baktığınızda. Böyle çok karmaşık aslında siyasal ve askeri ve istihbarat dengelerini sarsan, kendi içlerinde de sarsıldıkları bir garabet aslında baktığınızda.
Trump peki bundan sonraki süreci nasıl yönetecek?
Yani yönetemeyecek. Yine aynısını yaparlar. Biz hep söylüyoruz. Bakın bugün ABD siyasal yönetimiyle derin devlet arasındaki mücadele devam ediyor. Ve Trump'ı susturdular yani. Epstein dosyası, bilmem işte diğer bir takım faktörler üzerinden Trump'ı şu an susturdular. Çünkü Yahudi lobisi, paralar, işte o Tesla'nın sahibinin hareketleri, yani ona karşı yeni bir parti kurma gibi.
Yahudi lobisi.
Ama susturdular anladığımız kadarıyla. Dikkat edin, hiç Epstein falan konuşulmuyor bile. Hatta bir kısım görüntüler de yayınladılar. Çok enteresandır. Ben de izledim, gerçekten çok iğrenç şeyler. Ya neticede şu an Trump da yani bu ulusalcıların küreselcilerle mücadelesinde kaybetmiş gibi görünüyor. Dolayısıyla şimdi kaybettiyse şunu diyorlar: Trump sen orada otur, biz işimizi yapacağız. Dolayısıyla Trump da son dakika kabullenmek zorunda kalıyor. Efendim Trump çok mu Filistinlileri seviyor? Hayır, öyle değil. Yani burada bir yanlış anlaşılma da olmasın. Sadece Trump'ın ABD'yi küçültüp ekonomide büyütme girişimiyle, bu stratejisiyle şu an İsrail merkezli küreselcilerin yaptığı şey politika örtüşmüyor.
Evet.
Yani para harcamak zorunda kalıyor Trump.
Trump Orta Doğu'dan bir de çekilmek istiyor.
İşte sebebi ama şöyle, neden yeter diyor?
Artık yeter diyor.
Para yok.
Ekonomik olarak.
Para yok yani. Trilyonlarca dolar harcıyoruz ama biz bir şey elde edemiyoruz sorusun, yani ABD Beyaz Saray yönetiminin politikaları, Orta Doğu politikalarıyla İsrail merkezli küreselcilerin Orta Doğu politikaları örtüşmüyor. O yüzden Trump bu şeylere yok diyor. Yani para harcamamak için. Yoksa orada Trump'ın insanlık sevgisi olduğu için filan değil. Bu da yanlış anlaşılmasın. Çünkü ya Trump aslında bunu istemiyor dediğimizde ya çok mu şeyi seviyor sanki Filistinleri? Hayır, Filistinleri sevdiği filan yok. Trump'ın tek derdi para.
Bir de bölgedeki müttefikleriyle, yani Amerika'nın evet müttefiği, dostu yoktur ama.
Yani şimdi ama onu da bir açıklama getirelim. Mesela neden Katar emiriyle görüştü? Neden Katar'ın vurulmasından rahatsız oldu? Çünkü Katar'la ABD arasında henüz daha imzalanmamış, görüşme aşamasında olan trilyon dolarlık anlaşmalar var. Yani Katar derse ki beni vurdunuz ben de yapmıyorum dedi. Trump bir anda trilyonlardan olacak. Onun rahatsızlığı içerisinde hop oturup hop kalkıyor. Yani bence de Katar şey yapmamalı yani. Kendisini vurulmasını önleyemeyen bir Trump yönetimiyle askeri anlaşmaları iptal etmeli. Hatta sadece o da değil, diğer ülkeler de, yani Körfez ülkelerinin de biliyorsunuz hani Körfez'e ziyaret ettiği gene trilyon dolarlar aldı filan. Bunların hepsi iptal edilmeli bence de yani. Dolayısıyla burada Trump'ın politikasıyla şeyin örtüşmemesinin verdiği Beyaz Saray'da rahatsızlık var. Bu rahatsızlık nedeniyle işte şey yapıyor. Bir de tabii çok enteresandır. Mesela bir ayrıntı daha söyleyeyim size. Yani işte ne bileyim mesela farz edelim ki bilmiyoruz ama muhtemelen öyledir. Mesela Suudi Arabistan hava sahasını kullanıyor. Şimdi Suudi Arabistan hava sahasını kullanırken Suudi Arabistan radarları F-35'leri görmez. Tamam mı? Yani muhtemelen görmez. Hava savunma sistemleri de pasif hale getirilirse, yani ABD üslerindeki hava savunma sistemleri, dolayısıyla yani baktığımızda tam bir Pentagon merkezli operasyon şeklinde okumamız da mümkün. Ama burada tekrar ediyorum, bütün bu F-35'leri görebilecek tek ülke Türkiye. Yani bunu gördük biz. Ben gördüğümüze eminim. Hani bilmiyorum tabii ama hani görme kabiliyetimiz olduğunu teyiden söyleyebilirim. Dolayısıyla biz görmüşüzdür bunu. Muhtemelen de Türk istihbaratı Katar'a da bildirmiştir bunu yani. Yani oradaki Hamas heyetinin şehit edilmesinin, onların bu saldırıdan kurtulmasının sağlanmasında Türkiye'nin çok önemli bir rolü olduğunu ben düşünüyorum. Bu tabii çok ifade edilmez ama hani bu kabiliyeti bildiğim için detayıyla, dolayısıyla Türkiye Hamas heyetini kurtarmış olabilir. Büyük bir ihtimal o saldırıdan kurtarmıştır diye düşünüyorum. İşte yani burada tabii bakın bütün Orta Doğu şu an diken üstünde, ya bu İsrail alçak ne zaman bize vurur diye endişe içerisindeyken biz öyle bir endişeyi taşımıyoruz bile yani, düşünün.
Evet.
Öyle bir kaygımız yok. Tam tersi bedelini de ödetiriz diyebilecek güç ve kabiliyetteyiz.
Böyle bir hata yaparlarsa.
İşte burada çelik kubbe.
Hı hı.
Bakın siz de çelik kubbeyi konuşurken şunu söylemiştik.
Evet.
Günümüzde ve yakın gelecekte çelik kubbesi olmayan ülkeler işgal tehdidiyle karşı karşıya kalacaklar diye altını çize çize söylemiştim.
Hı hı.
Buyurun, İran'dan sonra Katar. Yarın neresi olur bilemiyoruz ama Türkiye olmayacağı kesin. <laughs> Onu size söyleyeyim yani. Öyle bir şey olursa bedelini çok ağır öder İsrail.
Yıllardır yapılan savunma harcamaları, yatırımlarda.
Tabii. Yani 2023'te bakın 13 milyar dolar olan savunma bütçemiz 2024'te 40 milyar dolara, 2025'te 45 milyar dolara yükseltildi.
Hı hı.
Bu boşuna değil.
Ve %80'den fazla da yerlilik oranımız var.
Boşuna değil yani hani baktığımızda tabii Türk devlet aklının ne kadar stratejik çalıştığını, ne kadar vizyoner olduğunu bir kere daha bakın şu an ne diyoruz? Yani İsrail kimmiş yani? Biz biliyoruz, hatta oradan aldığımız görüyoruz ve Hamas'ı kurtarıyoruz.
Evet.
Bakar mısınız? Katar'daki Hamas heyetini kurtarabiliyoruz. Yani bu benim yorumum. Bakın dediğim gibi bir kaynağı da ama gördüğümüzü bildiğimiz için muhtemelen Türk istihbaratı anında bildirmiştir onu. Böyle bir ülkeyiz yani, tamam mı? Yani hakikaten söylüyorum, Türkiye'yi Görmek isteyenler Türkiye'nin büyüklüğünü dışarıdan baksınlar bize. Dışarıdan içeriden çok daha büyük görünüyoruz. Türkiye büyük, bu bölgenin en güçlü ülkesidir.
Peki Suriye'de karşı karşıya gelir miyiz hocam?
En büyük ülkesidir.
Yani evet, Türkiye'ye belki bir şey yani belki değil, yapamaz.
Yok.
Görünen köyde kılavuz istemez ama Suriye'de karşı karşıya gelir miyiz İsrail'le?
Evet. Şimdi bakın size ben çok enteresan bir ayrıntı daha söyleyeyim. Rakamlar çok güzeldir. Hiç yalan söylemez, tamam mı? Manipülasyon da yapmaz. Yani İsrail donanması yaklaşık 50-55 gemiden oluşuyor. Bunun 45 tanesi devriye botu. Muhrip yok, fırkateyn yok. TCG Anadolu gibi bir uçak ya da SİHA gemisi yok. Yani bir donanmacıkları var. Bizim donanmamız Doğu Akdeniz'de, Karadeniz'deki Rusya donanması dahil bölgedeki donanmaların toplamından büyük. Tamam Evet.
Milgem projesiyle birlikte de özellikle.
Bakın toplamından büyük. Fırkateynler, muhripler, uçak gemisi, SİHA gemisi, işte 2029'da ikinci uçak gemisi filan 300 metre devasa bir şey. Yani bakın toplamında. Şimdi o yüzden size ben o zaman sorarım. Şimdi böyle bir güç karşısında İsrail Türkiye ile karşı karşıya gelebilir mi? Bakın bu algıyla gerçekliği ayırmak bizim işimiz, uzmanların işi. Bunları da işte rakamlar üzerinden söylüyoruz. 5 tane denizaltıları var. Bizim şu an 13 tane. 2 yıl içerisinde 16 oluyor. 2030'a kadar da 20'ye çıkıyor. Ve 2031'de de nükleer denizaltımız olacak. Şimdi tamam mı? Yani şimdi bütün bunları üst üste koyduğumuz zaman stratejik bakmak lazım. İsrail asla ve kata Türkiye ile karşı karşıya gelemez. Ama işte algı operasyonlarıyla şunu kendi iç kamuoylarına yönelik yani bir şey yapmak suretiyle içerideki o Kassam Tugaylarının İsrail ordusunu boğmasını, algısını gidermeye çalışıyorlar. Ama yok yani şimdi İsrail için Gazze bir çıkmaz sokak, çok daha fazla yazın bir kenara göreceksiniz. Tahminim odur ki çok daha fazla zayiat verecekleri günlere girecekler. Gene saldıracaklar Suriye'ye, şuraya buraya. Yani buna da hazır olmak lazım ama Türkiye'ye asla bak. Türkiye'ye saldırma intihar olur yani. İsrail diye bir devlet kalmaz. Yani bu haritadan silinir yani şimdi. Bunu yapmazlar, bunu yapamazlar. Ama tabii şöyle bir şey var. Suriye'de ortalığı karıştırmak için uğraşıyorlar. Yani ne olur? Suriye devleti bir yılda kurulacakken bu alçakların, bu Siyonist gözü dönmüş yönetimin saldırıları nedeniyle 2 yılda kurulur. Ama kurulur. Efendim işte orada üsler vardı. Şu. Bak Türkiye'den 2 ay önce yardım talep etti. Şaray yönetimi. Askeri işbirliği yapalım. Bunların hazırlıkları yapılıyor. Şu an Kara Hava ve Deniz Harp Okullarında Suriyeli subayların yetiştirilmesi için kontenjanlar ayrıldı. Yani bizim harp okullarından teğmen olarak mezun olacaklar. Subay ve tam bir donanımla, askeri donanım ve bilgiyle. Tabii ki bunlar zaman alacak. Şimdi 4 yıl az değil yani şimdi.
Bunların hazırlıkları yapılıyor vesaire. İşte efendim şurayı vurdular da şuraya girmedik de buraya girmedik de. Bakın bir gecede gireriz. Bu kadar söyleyeyim size. Ve öyle olacak büyük bir ihtimal. Hiç ummadıkları bir zamanda bir gecede Suriye ordusu kurulacak. Suriye ordusunun birlikleri teşkil edilecek. İsrail hiç ummadığı bir şeyle karşılaşacak. Onun ne zaman olduğunu ben bilemem. Ama benim hislerim ve şu ana kadarki yapılan hazırlıklar, hani Sayın Cumhurbaşkanımızın da söylediği bir gece ansızın her şey olabilir.
Yakın gelecekte mümkün.
Şimdi bilemiyorum, bakın dediğim gibi yani bir stratejik akıl ve bir stratejik sabırla Türk devleti bu işi yönetiyor. Başında da Sayın Cumhurbaşkanımız var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanı. Yani ben hep onu söylüyorum yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın o stratejik aklını kimse bilemez. Türk Genelkurmay Başkanı'nın zihninden geçenin ne olduğunu da kimse tahmin edemez. <laughs> Yani o yüzden hani parametrelere baktığımızda taktik bakmamak lazım. Stratejik bakmak lazım. Bu anlamda bu İsrail o çok korktuğu günle bir gün karşılaşacak. Ama ne zamanını kestiremiyorum. Bunun aleyhinde bir şey olabilir mi? Olamaz. Yani olamaz. Yani bizim bölgede bizim aleyhimize dengeleri değiştirebilecek İsrail'in güç ve kapasitesi yok ama işte vuruyorlar. Dürzilerden bir grupları ayaklandırıyor. Nusayrileri evet. Suriye'deki PKK'ya Pentagon'la birlikte yardım ediyorlar. Nereye kadar? Yani bunun da bir şeyi var. Neydi? Süresi var. Yani taşıma suyla ne kadar değirmen. Bakın Dürzileri ayaklandırmaya kalkan Süveyda ile İsrail arasında kara bağlantısı sağlayamıyorlar. Helikopterle ikmal yapmaya çalışıyorlar. Yapabilseler tırlarla gönderecekler. Niye sağlayamıyorlar? Neden Tarsus-Lazkiye hattındaki ayaklanma 4 gün içerisinde bitirildi? Neden Şara'ya yönelik 7 aydaki 3 suikast boşa çıkarıldı? Ya şimdi bakın arka plan Türkiye bir devlet, bir terörist yapı değil. Tamam mı? Ya ikisini İsrail'le kıyaslama. Türkiye bir devlet. Dolayısıyla bölgedeki dengeleri stratejik sabır ve bir stratejik devlet aklıyla yönetiyor. Son gülen iyi güler efendim.
İsrail bir daha Katar'a saldırır mı?
Saldırabilir. Yani İsrail içeride ne kadar baskıya maruz kalırsa o kadar dışarıya yönelik agresifleşir.
Saldırganlaşacak.
Yani tamam mı? Bu İran'a da vurabilir. Başka yerlere de vurabilir. Sırf o içeride Kassam Tugaylarının başarısını, verdiği asker zayiatını gizleyebilmek, toplumun algısını başka noktaya çekebilmek için her şeyi yapabilir. Tek sadece yapamayacağı şey Türkiye'ye saldırmak olur. Bu kadar net söyleyeyim.
Peki, çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Türk halkının İsrail konusunda açıklamalarınızla içini rahatlattınız. Çok sağ olun.
Bunu ama rahatlaması için söylemiyorum. Gerçek bu olduğu için söylüyorum.
Doğru olduğu için.
Yani bizim kendi kıymetli izleyicinin, yüce milletimize doğruları söylemek gibi bir yükümlülüğümüz var.
Evet. Hı hı.
<laughs> Sağ olun, sağ olun.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.